Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun aziz ve muhterem izleyenlerim. Alak suresi üzerinde sohbet etmeye devam ediyoruz. Ve Allahu Teala'nın Alak suresinde özellikle kendi zatını ortaya koyması, yani insanların dikkatine sunması, özellikle zalimlerin, tuğyan eden insanların dikkatine sunması, ahireti ve Allahu Teala'nın zatının ortaya konulması bizim üzerinde durmamız gereken bir olaydır. Yani bir zalimi durdurabilmek için, bir zalimin önüne geçebilmek için, bir kötülüğün önüne geçebilmek için ilk etapta yapabileceğimiz iki şey vardır. Nedir? Birincisi Allah ile uyarmak ve ahiret ile uyarmak. Onun için Allahu Teala tuğyan eden, azan ve insanlara tağutluğa yeltenen bir kişiye, bir kuruluşa müdahale şekli budur. Yani Allah ile uyarmaktır. İnne ila rabbiker ruc'a. Dikkat edin, dönüş Allah'adır. Evet, azıyorsunuz, tuğyan ediyorsunuz ama ve sadece azıp tuğyan etmek de kendi şahsıyla değil, diğer insanların üzerine üzerine vararak, onları engelleyerek, onlara yasaklar koyarak tuğyan eden insana söyleyebileceğimiz şey nedir? Dikkat edin, inne ila rabbiker ruc'a. Dönüş Rabbimizedir. Rabbine döneceksin. Allah'a döneceksin. Bir gün mutlaka döneceksin. Evet, bu ilk surede böyle beyan edildiği gibi aziz ve muhterem izleyenlerim, görebildiğimiz kadarıyla Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hayatı boyunca öğütlerinde bu konuyu hep öne çıkartmıştır. Hatırlarsanız eğer birçok hadisi şerif böyle başlıyor. Nasıl başlıyor? Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam men kâne yu'min billahi vel yevmil ahir. Bir şeyi tavsiye edeceği zaman veya bir şeyi yasaklayacağı zaman yapabileceği en önemli uyarı nedir? Orta yere Allahu Teala'nın zatını ve ahireti getirmektir. Kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa, Evet. Kim Allah'a ve ahirete inanıyorsa şöyle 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 yapsın veya şunları şunları yapmasın. Men kâne yu'min billahi vel yevmil ahir fel yukrim dayfahu. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa misafirine ikram etsin. Fel yegul hayran ev liyesmut. Hatırladığım kadarıyla o kadar hadis-i şerif var ki yani ya hayır söylesin ya sussun. Yani hem müminleri uyarırken böyle söylüyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve zalimleri uyarırken de böyle söylemesini Rabbimiz kendisine bu şekilde tavsiye ediyor. Yani aziz ve muhterem izleyenlerim, yani elimizde bu var. Şu anda bir insanı, bir zalimi durdurabilmek için en önemli gücümüz, etkimiz budur. Allah'ı hatırlatmak, ahireti hatırlatmak. Bir gün yaptıklarının hesabını kesinlikle vereceğini hatırlatmak, uyarmak. Bu konuda uyarmaktır. Evet, en etkin yol budur. Onun için Allahu Teala da hemen Alak suresinde kendisini müstahni görerek tuğyan eden, azan ve insanları engelleyen, namazı engelleyen, yasaklayan, şunu bunu iyiliklerin önüne geçmek isteyen kişiye müdahale yolu budur. İnne ila rabbiker rüc'a eraeytellezî yenha abden izâ sallâ eraeyte in kâne alel hüdâ. Evet. Eraeyte in kâne alel hüdâ ev emera bit takva. Aziz ve muhterem izleyenlerim, Allahu Teala burada bir başka sahneyi gözümüzün önüne getiriyor. Buyuruyor ki ya bir de o engellenen insan, önüne geçilmek istenen insan, namazı durdurulmak istenen insan, ya bir de hidayet üzereyse, ya bir de takvayı emreden, Allah'tan korkmayı tavsiye eden, bu konuda dikkat çeken, emreden birisi ise, yani bu manzara ilginçtir. Dikkat ediniz. Öbür tarafta ayet-i kerimeler devam ediyor. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Ya bir de o yasaklayan kişi yalancı ise, yüz çeviren ise. Yani ortada ilginç bir manzara var. Hani toplum şuna alışıktır. Dikkat ediniz. Toplumda esas olan nedir? Tavsiye eden, emreden hep büyükler olur. Genellikle hatırlayın şöyle. Yani bir şeyi tavsiye eden, bir şeyi emreden büyükler ve doğru şeyleri çocuklara, gençlere, delikanlılara, başkalarına hep böyle güzel şeyler tavsiye ederler. Yani toplum buna alışmıştır. Tarih boyunca insanoğlu var olduğu müddetçe alıştığı şey budur. Birileri yani emreden, tavsiye eden kimdir? Büyüklerdir, doğru yolda olanlardır ve emredilen kişiler kimlerdir? Biraz cahillerdir, yoldan çıkmışlardır. Ama burada Allahu Teala yani hayret, tabir caizse hayret etmemiz gerektiğini bize hatırlatıyor. Şuna bakın diyor. Yani emreden, Zalim, tağut, yanlış yolda olan, yüz çeviren, yalan söyleyen. Engellenmek istenen de kim? Tam zıttı, hidayet üzere olan ve takvayı, güzellikleri tavsiye eden. Yani bir toplum, demek ki Mekke buymuş o gün. Mekke'de her şey tersine dönmüş. Belki bu normal sıradan insanların dikkatini çekmiyor olabilir ama Allahu Teala bizim dikkatimize sunuyor. Zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani önceki derslerde hatırlattım, dikkatinizi çekerim. Efendimizin dikkatini çekiyor. Yani Mekke'deki dengesizlik, çarpıklık, yani onu Hira'ya çıkaran şeylerden birisi de bu. Nedir? Zalimler, emrediciler, yanlış yolda olanlar. Toplumda tam zıttına değişmiş. Her şey zıttına dönüşmüş. Güzellikleri tavsiye edecek kişiler, aklı başında kişiler olması gerekirken toplumda emrediciler hep yalancılar, yüz çevirenler, sahtekarlar ve üstelik bir de hidayet üzere olan. Hidayet ki inşallah yani ihdina sıradal müstakimi açıklarken orada açıklamamız gerekiyor. Burada fazla girmeyelim. Yani dosdoğru yolda olan ve bir de takvayı, yani Allah'a karşı sorumluluk şuurunda olmayı, Allah'tan korkmayı, ahiretten korkmayı, cehennemden korkmayı. Ya bir gün bu işin sonu inne ila rabbiker rüc'a diyen bir insanın engellenmesi yani olacak şey mi? Yani aziz ve muhterem izleyenlerim, bizim gözümüzde de böyle olması lazım. Yani bizim de garibimize gitmesi lazım. Alışmamamız lazım. Zaten en kötü şey günahlara, masiyetlere, çarpıklıklara alışıvermektir. Allah korusun biz buna tabiri caizse yalama yapma diyoruz. Yani bir civatanın yalama yapması neyse bir insanın da kötülükleri, zulmü tabii görmesi artık, alışması, olacak, bu böyle olacak zannetmesi, hayret etmemesi, dikkatini çekmemesi yani büyük bir eksikliktir. İşte Allah'ın Resulü'nde sallallahu aleyhi ve sellem'de bu vardı. Yani dikkatini çekiyordu. Bizim de dikkatimizi çekmesi gerekir. Rabbimiz bu Alak suresinin bu ayetleriyle bu sahneyi gözümüzde canlandırıyor. Evet. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Yani baksana şu adama, nehyeden, tağutlaşan, müstahni görerek kendisini kimseye eyvallah etmeyeceğini zannederek, öyle bir konuma geldiğini zannederek insanlara tuğyan eden kişinin bir de yalancı oluşu. Yüz çeviren, haktan, hakikattan, güzellikten, hidayetten yüz çeviren birisinin emredici konumda olması.
Emredici konumda olması gerçekten bir toplum için yani büyük bir yadırganacak şeydir. Çünkü toplumlar var oldu olalı ona tavsiyede, öğütte bulunan kişiler hep genellikle yaşlı, olgun, tecrübeli, tecrübelerini konuşturan en azından vahiy olmasa bile ve doğru yolda olan kişilerdir. Burada tam zıttı. Onun için Rabbimiz bu şekilde dikkatimizi çekiyor. Eraeyte in kezzebe ve tevella. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Bir daha uyarıyor. Halbuki başta buyurmuştu ki inne ilâ rabbiker ruc'a demişti. Dikkat edin, dönüş Rabbinizedir demişti. Ama burada bir eksik var. Ne eksiği? Haşa ayette eksiklik değil de anlamı tamamlamak için yani Rabbinize döneceksin. Dönünceye kadar yaparız yine bu kötülüğü anlamı çıkabilir. Yani ta ahirette. Rabbe dönüş ta sonunda ölümle beraber. Ama burada öyle değil. Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Yani Rabbinin onu görmediğini mi zannediyor? Burası yani daha insanı yani titreten, kendisine getiren, yani hey dikkat et, izleniyorsun. Hani bugün her yerde yani nereye gitsek dikkat edin işte müessesemiz, şunumuz bunumuz ne yapılıyor işte 24 saat, 7 bölü 24 saat izleniyor diye. Yani insanlar uyarılıyor, öyle değil mi? Bir konu bir yere girseniz, bir binaya girseniz, bir iş yerine girseniz veya daha önemli yerlere girseniz her yerde kameralar var, mobeseler var. Bugün caddeler, sokaklar, ha dikkat et izleniyorsunuz. Allahu Teala bunu söyler. Yani izlenmediğini mi zannediyor? Allahu Teala'nın kendisini görmediğini mi zannediyor? Ey insanoğlu! İşte Allahu Teala'nın her yerde. Yani bırakın böyle şeyleri, yani açıktan böyle, yani kör yanı yoktur. Haşa. Bazı kameraların kör yanı vardır. Yani göremediği yerler vardır. Yani hırsızlar falan da ona dikkat eder. Şöyle bir bakar bu kameranın görüşü şuradan falan veya şöyle gelirsem görmez diye. Allah-u Teala'nın haşa böyle bir şeysi de durumu da yoktur. Yani görür. Yani bırakın görmeyi. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْاَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Gözlerin hain bakışlarını bilir ve sinelerden gizlediklerinizi açığa vurduk. Her şeyi bilir. Görür, bilir. Ve işte şu anda da öyle. Yani böyle yaptığını Allah-u Teala'nın şu anda kendisini görmediğini mi zannediyor? Elem ya'lem bi ennallâhe yara. Yani Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde malumunuz Allah-u Teala bu konuyu sık sık dile getiriyor. Mücadele suresinde hemen ikinci sayfada olacak. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera ennallâhe ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Bakmıyorlar mı? Görmüyorlar mı? Allahu Teala elem tera ennallâhe ya'lemu mâ fis-semâvâti ve mâ fil-ard. Yerlerde ve göklerde ne varsa Allahu Teala hepsini bilir. Ma yekûnu min necvâ selâsetin illâ huve râbi'uhum.
Aziz ve muhterem izleyenlerim, bu bizim, yani yanlış anlaşılmasın, şu sokaklardaki kameralara dikkat ettiğimiz kadar Allah için buna da dikkat edeceğiz, etmemiz gerekiyor. Veya zalimleri uyarırken bunu hatırlatmamız gerekiyor. Özellikle zalimleri uyarırken bu konu dikkat çekilmesi gerekiyor bu konu üzerine. Çünkü şu anda elimizde fazla bir yaptırım gücümüz olmadığına göre, öyle bir dönemde yaşadığımıza göre bizim yegane gücümüz, kuvvetimiz insanlara Allah'ı hatırlatmak. Allah'ın şu anda sizi izlediğini, gördüğünü ve hiçbir şeyin Allahu Teala'dan gizli kalamayacağını insanlara hatırlatmak ve bir gün kesinlikle inne ila rabbike rüc'a olacağını, Rabbimize döneceğimizi insanlara, tağutlara, özellikle zalimlere, diktatörlere, gasıplara bunları hatırlatmamız icap ediyor. Tabii kendi nefsimize de elbette hatırlatacağız. Evet, ilk Alak suresinde Allahu Teala bu sahneleri gözümüzün önüne seriyor ve sonra tehdidini gönderiyor Allahu Teala. Evet. Eğer buna son vermezlerse, yani tağutluğuna, tuğyanına, hakkı tavsiye eden, takvayı emreden, hidayet üzere olan birilerini engelleyenlere sesleniyor. Eğer buna le illem yentehi, eğer buna bir son vermezlerse alınlarından, kaküllerinden, yani bir gün yakalayacağını kesinlikle, kesinlikle celali hakkı için yeminle buyuruyor ki eğer buna bir son vermezlerse kesinlikle alınlarından, kaküllerinden yakalayacağını Allahu Teala bu şekilde tehdit ediyor. Evet. Elem ya'lem bi ennallâhe yera kella le illem yentehi le nesfe'an bin nasiye. O nasiyelerinden, kaküllerinden birçok sebebi vardır buradan belirtilmesinin de, yalnız Kur'an-ı Azimüşşan'dan öğrendiğimize göre Allahu Teala'nın yakalayışı bu şekilde. Yani o böbürlenen, kibirlenen alnından, alnının üzerindeki kakülünden yuraful mücrimune bisimahum feyuhazu bin nevasi vel akdam. Şimdi canlandırın gözünüzün önünde. Şöyle bir sahne canlandırın. Bir insan alnından ve ayaklarından tutuluyor. Şöyle düşünün. Ancak bu kadar zelil edilebilir. Ancak bu kadar alçaltılabilir bir insan. Alnından ve ayaklarından, kakülünden yakalanıp yakalanıp cehenneme atılacağı beyan ediliyor. Rahman suresinde, başka surelerde, Hud suresinde, her yerde Allahu Teala insanları kaküllerinden, alınlarından yakalanacağını ve bu şekilde muamele edileceğini bize bildiriyor. Evet. Nasiyetün. Yani öyle bir nasiye ki kazibe, hatıe, yani hatalarla dolu, yalanlarla dolu. Demek ki insanın, yani Allahu Teala dikkat buyurun, yani insanın yalancılığının alnından okunacağını, günahkarlığının alnından okunacağını beyan ediyor. Zaten insanoğlu dünyada alnıyla beraber vardır. Ha. İnsan denilince akla alnı gelir. İyi dikkat ediniz. Bu konu uzun gider. Atasözlerini falan şöyle hatırlayın. Alın. İnsanın alnının ak olması, yüzünün kara olması, evet. İyi hatırlayın, iyi dikkat edin. İşte orada yani gözüküyor. İnsanın yalancılığı, insanın küfrü, insanın hatası, günahları her yeri orada beliriyor ki hemen Allahu Teala oradan tutarak, tutturarak zebanilerine, oradan tutturarak cehenneme fırlatacağını haber veriyor bize. Evet, eğer buna son vermezse, zalimler, tuğyan edenler, Allah'a karşı azanlar, eğer ve özellikle diğer insanlara, doğru yolda olan insanlara, nebilere, onların yolundan gidenlere müdahaleye eğer bir son vermezse, onların yalancı, günahkar alınlarından, perçemlerinden tutulup bir gün tutulacağını ve cehenneme atılacağını Allahu Teala Kur'an-ı Azimüşşan'da haber veriyor. İnşallah aziz ve muhterem izleyenlerim, ben bu konuları mutlaka böyle gözümüzün önünde canlandırılması gerektiğine dair bir sohbette yapacağım. Yani ayetlerin sadece böyle bilimsel olarak dil bilgisi kurallarına göre yani açıklanıp geçmesini değil, Rabbimizin her anlattığı sahneyi şöyle bir gözümüzü yumarak gözümüzün önünde canlandırılması gerektiğini, hatta bununla mükellef olduğumuzu, yani inşallah bu konuyla ilgili de bir sohbet yapmaya çalışacağım. Bunu hatırlayın. Evet, cehenneme bu şekilde atılacak ve sonra Allahu Teala Sure-i Celile'yi bugün bitirelim. İnşallah tekrar yine dönelim. Kella le illem yentehi lenesfa'an bin nasiyeh nasiyetin kâzibetin hâti'e.
Evet, o yalancı, hatakar, günahla dolu, yani alnından okunan, her şeysi alnından okunan o zalimleri bir gün kesinlikle o perçemlerinden, o büyüklendikleri, kendilerini bir şey zannettikleri, rütbelerle dolu zannettikleri o alınlarından, kibirlendikleri o alınlarından mutlaka yakalayacaktır. Felyed'u nadiye. İşte o zaman çağırsın bakayım. O Ebu Cehil mi, Velid bin Muğire mi öyle demiş rivayete göre Peygamber aleyhissalatü vesselam'a ki, yani benim öyle taraftarlarım var ki, benim öyle sevenim, benim öyle soyum, sülalem, gücüm, kuvvetim öyle ki yani sen bir şey yapamazsın. Yani istediğin kadar tehdit et, sen hiçbir şey yapamazsın ya Muhammed demişti sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bu Ebu Cehil. Ve işte Allahu Teala o zaman çağırsın. Fel yed'u nadiyehu. Darün nedvesini çağırsın, meclisini çağırsın, destekçilerini çağırsın, kimi çağırıyorsa çağırsın. Fel yed'u nadiyehu. Sened'u zebaniye. İşte biz de o zaman zebanileri çağıracağız. Allahu Teala doğrudan doğruya da helak eder ama Allahu Teala böyle buyuruyor. Biz de o zaman zebanileri çağıracağız. Yani zibin, yani güçlü, kuvvetli, heybetli, yani acıma bilmeyen, merhamete gelmeyen o zebanilerimizi çağıracağız buyuruyor Allahu Teala. O halde mesele budur ve Efendimiz'e bir emir geliyor. Evet. Sened'u zebaniyete kella. Ey Resulüm, dikkat et. Ve itaat etme. İtaat etme onlara. Uyma onlara. Yani onların tehditlerine aldırma, hiç itaat etme onlara. Tabi olma. Onlarla anlaşmaya girme. Ve secde et. Vescüd vakterib. Sen Allah'a secde et. Secde etmeye devam et. Buradan şu anlamda çıkıyor. Rivayete göre Ebu Cehil denilen kafir secdeye yattığı zaman yani onu boğacağım diye tehdit etmişti. Namazına engel olması sadece sözle değil. Evet, hatta bir gün gelmiş, ilginçtir. Yani ben sana söylemedim mi burada bu şekilde namaz kılmayacaksın diye. Küstahlığa bakın aziz ve muhterem izleyenlerim. Yani kendini ne zannediyorsa sen kimsin yahu? Sen kimsin? İşte böyle. Biz buna tağut diyoruz. Biz buna azma, tuğyan etme diyoruz. Ve Resulüm itaat etme. Kesinlikle uyma onlara ve secde et ve yaklaş. Secde et ve yaklaş.
Aziz ve muhterem kardeşlerim, bunu da burada geçiştirmeyelim. Yani bu konuya girmek istemiyorum. Yani bu secde et ve yaklaş ayeti kerimesini açıklamış saymıyorum kendimi. Başka bir zaman, başka bir konu münasebetiyle inşallah bunu güzelce yani içimizdekini ortaya dökmeye çalışacağız. Şu anda bunu bu şekilde noktalayalım. Alak suresini kısaca bitirmiş sayalım. Allahu Teala inşallah kendi kitabını güzelce anlayan, idrak eden, hayatına geçiren, hayatına yansıtan bahtiyar kullarından eylesin.